Ha şey, meşrubat da koy Cumali.
Tamam ustam.
Ya Seyhan nasıl oldu? Bir haber var mı?
İyi anacığım, iyi, iyi.
Ya hasta falan değil değil mi?
Yok anacığım, yok yok. Ya şimdi bak Seyhan aslında bir evin bir kızı. Tamam bunlar üç kız kardeş de. Bu tekne kazıntısı. Ya en narini, en miniği. Yani ablalarından ayrılıyor diye bu şimdi duygusala bağladı, ben biliyorum.
Geçecek bunlar. Geçecek.
Geçecek anacığım, geçecek. Ben onu başımın üstünde taşıyacağım. O benim başımın tacı ya, o benim kraliçem. Olur mu öyle şey?
Aferin oğlum.
Kenan ne sürprizi?
Ay hadi vallahi çatlayacağım meraktan ya.
Bir dakika açıklayacağım.
Hadi.
Seyhan. Bu senin.
Benim mi?
Ne bu?
Açın.
Seyhan açsana.
Bu ne?
Kenan?
Cabbar Ağa'nın hediyesi.
Cabbar Ağa mı?
<clears throat> Akşam arayıp hesap numaramı istedi.
Niye?
Bilezikler için. Seyhan'a düğün hediyesi.
Canım babam ya.
Çok güzeller, sağ ol.
Bana değil babana teşekkür edeceksin.
Seyhan'ım taksana koluna şunları.
Ah ya, babam da gelseydi keşke.
Anacığım gelmiyorsa bu ne demek şimdi ben anlamadım. Bize kızgın mı değil mi?
Kızgın ama rızası var. Seyhan'ım yani sen böyle için çok rahat evlenebilirsin.
Sağ ol Kenancığım.
Aşk olsun Feride.
Vallahi senin gibi ince erkek de bulunmaz ha.
Ne demek?
Vay canım.
Halim hoş geldin.
Hoş bulduk Feride.
Hayırdır abi?
Hiç ya işte. Kına için meşrubattır, çerezdir falan filan.
Vallahi yine dünyaları almışsın be.
Yok Feride, hanımlar için her şeyin en güzeli, en iyisi. Kenan ceket oldu mu ya?
Ne ceketi?
Halim bana ceket ısmarladı.
Dur oğlum söylemesene, her şey aramızda diyorum ya.
Kesene bereket Halim.
Anam sizde akşam.
Ha, sen ne yapacaksın?
Biz Kenan vallahi bir gece diyordu ama.
Gece mi?
He? Oğlum neydi ya? Bir bekarlık mıydı? Neyi? Biz neye veda ediyorduk oğlum?
Yok Halim.
Ha parti lan parti.
Kenan?
Yok hayatım, ne partisi? Yapar mıyım öyle şey?
Lan lan alemsin lan paçanak.
Gel Halim gel. Sana da iyi günler Kenan.